Taç atışını Beylikdüzü kullanıyor. Emre, Onur. Bir kez daha top dışarıda. Yine taç atışı Beylikdüzü'nün. Emre topu aldı. Tekrar Onur'la oynuyor. Savunma topu uzaklaştırdı şimdi. Kemal, Mertcan, Furkan, Ayberk, Semih. Küçükçekmece hızlı çıkmaya çalışıyor ama Beylikdüzü'nde de pres var. Ozan topu kazandı. Onur. Şimdi Kaan Yüksel. Onur. Ozan'a doğru Suat'la birlikte hareketleniyorlar topa. Top kaleci Oğuz Kaan'da kaldı. Kaan. Suat. Kontrol etti topu. Ediz'e bıraktı. Çizgide Enes. Furkan karşılıyor onu. Enes. Ediz. Yasin. Tekrar Ediz'e doğru Ömer. Yusuf Apaydın. Fatih. Fatih Bektaş. Furkan. Enes topu kontrol etti. Karşısında Ömer var. Ömer topu kazanmaya çalışıyor. Suat. Yasin. Ayberk vardı karşısında. Döndü Fatih Gül'e. Semih. Ceza sahası önüne doğru. Aykut. Ömer Kara. Suat. Kaan bıraktı bir kafa pası. Kalecisi Ali Karadeniz'e. Yüksek bir top. İleride Ozan tek başına. Ediz.
Aferin Ediz.
Oğuzkan. Semih. Enes'in olduğu yere doğru. Ediz bıraktı. Enes bir göğüs kontrol. Topu oyun alanı dışında işaret kontrol ettiğini işaret ediyor maçın yardımcı hakemi. Beylikdüzü kullanıyor taç atışını.
Kemal abi altı numara Kemal abi.
Furkan. Onur.
Enes. Mertcan topu karşıladı bir kez daha. Ayberk bıraktı şimdi Emre'ye. Emre. Yusuf'un olduğu noktaya doğru kaleci Oğuz kalesini terk ediyor. Yusuf onu Fatih karşılıyor. Yusuf yerde kaldı. Devam işareti Oğuz Kağan. Oğuz kalesini terk etti. Topu da dışarı bıraktı. Yusuf'un tedavisi için Beylikdüzü'nün iki sıfır üstünlüğü devam ediyor. yetmiş beş dakikayı geride bıraktık mücadelede. Küçükçekmece'de bir oyuncu değişikliği daha olacak az sonra. Yusuf ayağa kalktı. Taç atışını kendisi kullandı. Tekrar konuk takıma bırakıyor topu. Suat. Aykut. Ondan bir kafa pası. Berkay o noktada. Ali'nin kontrolünde top dışarı çıkıyor. Oyuncu değişikliği için işaret geliyor. İki değişiklik birden yapıyor Küçükçekmece. Kemal Akbaba oyundan çıkıyor. Oyundan çıkan bir diğer oyuncu da Yasin Yener oldu. Bu iki oyuncunun yerine kalan dakikalarda İsmail ve Gürol görev yapacaklar. Ayberk. Şimdi Onur Kaçar. Yusuf'la oynamak istedi. Araya savunma girdi. Suat. Gürol. Ayberk geldi şimdi. Gürol'un pozisyonunu bozdu. Topu kazandı. Onur. Ozan'ın önüne doğru. Kaleci Oğuz kalesini terk ediyor ve topu kazanmayı başardı. Oğuz bıraktı Ediz'e doğru. Ediz. Fatih Gül. Aykut. Enes. Karşısında Ayberk. Enes bir şut şansı arıyor. Ceza sahasına doğru oynamayı tercih etti. Kaan topu karşıladı. Semih. Oğuz Kaan.
Suat, Aykut, İsmail. İsmail sol ayağıyla kaleyi karşıdan gördüğü anda vurmayı denedi ama isabetli bir vuruş olmadı bu. Az önce oyuna dahil olmuştu İsmail. Ali Karadeniz kale vuruşunu uzun kullanıyor. Berkay karşıladı. Mertcan bıraktı Furkan'a. Top taca çıkıyor. Küçükçekmece kullandı hemen taç atışını zaman kaybetmeden. Ceza sahasında Emir. Orada topu takip eden Aykut ve top Emir'in kontrolünde dışarı çıktı. Bir kez daha kale vuruşuyla mücadele başlayacak. Suat. Semih'le oynuyor Suat. Bir kez daha Suat. Furkan. Fatih Gül. Enes. Önünde boş bir alan var. Aykut'la oynamak istedi. Emir araya girdi. Kaan Yüksel. Berkay Kaan mücadelesi. Tekrar Emir Sezgin. Top dışarı çıkıyor. Taç atışı Küçükçekmece'nin. Fatih Gül. Semih. Aykut. İsmail. Mertcan. Topa müdahale olduğunu işaret etti. Taç atışı Küçükçekmece'nin. Aykut. Çizgide İsmail topu kontrol etmeye çalışıyor. Out işareti geliyor bu pozisyon sonrasında. seksen dakikayı geride bıraktık. Beylikdüzü'nün iki sıfır üstünlüğü devam ediyor. Her iki devrede atılan birer gol. on birinci dakikada Mertcan, altmış birinci dakikada Furkan'ın golleri Beylikdüzü mücadeleyi iki sıfır önde götürüyor.
Ozan'ın Suat'a yaptığı hareket faul. Bir serbest vuruş kullanacak kendi yarı sahasından Küçükçekmece. Ediz hemen başlattı oyunu. Aykut. Kaan topu uzaklaştırdı. Yusuf. Tekrar döndü Kaan'a. Kaan topu kontrol edemiyor. Fatih. Fatih Bektaş bıraktı Berkay'a. Mertcan savunmasını rahatlattı. Fatih Bektaş. Fatih Gül. Ediz. Enes. Tekrar Ediz. Sağ tarafta İsmail boşta. Onu Furkan karşılıyor. İsmail. Küçükçekmece Beylikdüzü defansında bir boşluk arıyor. Yerde kaldı İsmail. Emre Azim'in ona yaptığı hareket faul. Serbest vuruş için topun başındaki oyuncu Enes. İkili bir baraj. Enes kaleyi de düşünebilir oradan. Vuruşunu yapıyor. Direkt dibinde Ali Karadeniz topu kontrol etti. Ali eliyle başlatıyor oyunu. Yusuf sağ tarafta topu kontrol eden oyuncu Fatih Gül karşısında Beylikdüzü üçe iki yakaladı Küçükçekmece'yi. Yusuf. Onur desteğe geldi. Sol tarafta Emre'ye doğru oynamak istiyor ama Ediz topu çaldı. Fatih Gül. Aykut. Emir. Kaan. Kaan Yüksel. Taç atışı Beylikdüzü'nün. Mertcan top ondan sekiyor. İsmail. Ali Karadeniz. Çok başarılı bir kurtarış. İsmail'in şutu. Kritik bir kurtarış geliyor Ali Karadeniz'den. Ceza sahası içine yapılan orta. Bir kez daha bu yüksek topu rahatça kontrol ediyor.
Öncesinde bir işaret. Karşılaşmanın seksen dördüncü dakikasında Küçükçekmece etkili oldu. Savunmadan seken top bir anda İsmail'in önünde kaldı. Kaleyi karşıdan gören bir pozisyon, vuruşunu yaptı İsmail. Ali Karadeniz topu çelmeyi başardı. Güzel bir kurtarışla. Bir kez daha yükleniyor şimdi Küçükçekmece. Fatih Gül. Semih. Çizgide Berkay. Suat. Fatih Gül. İsmail. Suat. Şimdi Semih. Fatih Gül tekrar. Beylikdüzü tüm hatlarıyla kendi yarı sahasında Berkcan topu karşılıyor. Emre. Tekrar Fatih Gül. Enes. Top Ali Karadeniz'de kaldı. Fatih Gül geriye doğru oynadı. Kalecisi Oğuz Kağan. Şimdi Suat. Aykut. Emir. Tekrar Aykut. Ayberk geliyor. Aykut bu kez yerde kalan oyuncu. Bir faul işareti. Yine kaleyi karşıdan gören bir pozisyon. Ayberk'in Aykut'a yaptığı hareket sonrası Küçükçekmece bir kez daha bir serbest vuruş kazanıyor. Tehlikeli olabilecek bir nokta. Ali Karadeniz yeniden barajı ayarlıyor tecrübeli file bekçisi. seksen yedinci dakikadayız. Beylikdüzü'nün iki farklı üstünlüğü sürüyor. Konuk takım öncelikle farkı bire indirme çabaları var maçın kalan dakikalarında. Şimdi yine bir serbest vuruş. Orada topun başında Enes'i görüyorum.
Mustafa Demir maçın orta hakemi barajdaki oyuncuları son bir kez daha uyardı. Beşli bir baraj. Topun başında Enes var. İşaret geliyor. Enes. Enes vuruşunu yaptı. Barajdan döndü. Bir kez daha vuruyor. Direkten döndü. Berkay vuruyor. Üstten out. seksen sekizinci dakika. Barajdan dönen top tekrar Enes'in önünde kaldı. Enes'in vuruşu direkten döndü. Devamında Berkay pozisyonu tamamlamak istedi. Onun vuruşu üstten out'a gitti. Bu şansı da kullanamıyor. Küçükçekmece Beylikdüzü'nün iki sıfır üstünlüğü devam ediyor karşılaşmada. Mavi Beyazlar grupta ikinci sıradalar. Bu maç galibiyetle tamamlandığı takdirde puanını kırk altıya yükseltmiş olacak. Beylikdüzü ve lider Beykoz İshaklı'yı takibini sürdürecek. İsmail Ediz'e doğru. Ediz'in ortası ceza sahası içinde Emir. Arkaya doğru sekti top Berkay. Öncesinde Ömer Kara. Ömer'den yine yerinde bir müdahale. Köşe vuruşu oluyor. Şimdi bu müdahale sonrasında karar konuk takım Enes'le kullanıyor köşe vuruşunu. Ayberk. Ediz. Fatih Gül. Aykut. Emir Sezgin topu uzaklaştırdı. Takımını rahatlatıyor. Küçükçekmece tüm hatlarıyla yükleniyor. Beylikdüzü'de tüm hatlarıyla savunmaya çekilmiş durumda. Ediz. Yine yüksek bir top ileri doğru Emir Sezgin. Fatih. Ayberk. Orada bir faul işareti. Fatih Bektaş bıraktı Semih'e. Fatih Gül. Enes. Enes. Enes ceza sahasına doğru sokuldu. Bir şut geliyor oradan. Fatih Bektaş vuruşu yapan oyuncu. Yandan out'a gidiyor.
Oynanmayan süreler için işaret geldi hakem Mustafa Demir'den. beş dakikalık ilave bir süre var. En az beş dakika daha karşılaşma devam edecek. Normal süreyi tamamladık. Ozan. Yusuf. Yusuf topu kontrol etti. Ceza sahasında vuruşunu yapıyor, yandan out. Yusuf Apaydın iki oyuncu arasında iyi kontrol etti. Ceza sahasına girer girmez vuruşunu yaptı ama isabetli bir vuruş gelmiyor. Semih, Fatih, Aykut. Bir kafa pası Gürol. Kaan karşılıyor onu. Fatih Gül, Fatih Bektaş, Emre Azim. Yusuf'a doğru şimdi Yusuf. Önünde boş bir alan var. Yusuf ceza sahasına sokuldu. Kaleciyle karşı karşıya, yine istediği gibi bir vuruş yapamıyor Yusuf. Soldan atağa destek veren isimler vardı. Ozan orada bir an için rakiplerinden sıyrılabilir, boş kalabilirdi. Yusuf kaleyi tercih ediyor. Top dışarı çıktı. Ceza sahasında Suat şimdi gol pozisyonu Ali çıkardı. Gürol, karambol devam ediyor. Ömer, Ömer Kara topu uzaklaştırdı. Devam diyor hakem Mustafa Demir. Bu kez rakip kalede etkili olan takım Küçükçekmece. İleri çıkan oyuncu savunmadan Suat, onun kafa vuruşu. Ali Karadeniz yine kritik bir kurtarışa imza attı. Beylikdüzü savunmasında bir oyuncu yerde kaldı. Görebildiğim kadarıyla Mertcan yerde. Onun tedavisi için sağlık görevlileri de oyun alanındalar. doksan artı üçteyiz. Beylikdüzü savunmasının başarılı ismi Mertcan. Geçtiğimiz hafta Kartal deplasmanında takımının beraberlik golüne imza atmıştı. Bugün de on birinci dakikada takımını öne geçiren golde yine Mertcan'ın imzasını gördük. Mertcan sağ kenarına alınacak. Karşılaşmanın son anlarında ceza sahası içinde yaşanan karambol Küçükçekmece atağında o pozisyon sonrasında yerde kalmıştı başarılı oyuncu.
Mertcan sedyeye alındı ve şu anda sağ kenarına alınıyor. Taç atışıyla başladı oyun yeniden. Edis. Yüksek bir top ceza sahasına. Ozan karşıladı. Emre Azim. Enes Emre mücadelesi Fatih Gül. Emre'nin presi devam ediyor. İsmail. Onun ortası Ali. Top bir anda Suat'ın önünde kaldı. Ali kalesini terk etti. Kaan'dan dışarı çıkıyor top. Köşe vuruşu kullanacak Küçükçekmece. Enes. Ön direğe doğru Onur Kaçar. Ceza sahasının önünde Enes hareketlenmedi Fatih'in bu pasına. Kaan. İleri doğru gönderdiği top isabetli değil. Top dışarı çıktı. Taç atışı Küçükçekmece'nin. Kaptan Fatih Gül. Ayberk. İsmail Emre'den önce müdahale ediyor. Fatih Gül. Semih. İsmail. Ayberk'ten sıyrıldı. İsmail ceza sahasında yerden oynuyor. Emir Sezgin. Semih. Bir kez daha yükleniyor Küçükçekmece. Fatih Gül. Bir orta daha ceza sahasına Ömer Kara.
Yusuf Fatih Bektaş mücadelesi. Fatih Ömer geldi, yine topu kazanan isim oldu Ömer Kara. Fatih Gül dönüyor geriye Edis. Edis. Yine yüksek bir top deniyor ceza sahası içine doğru. Ali tek yumruk. Fatih Gül. Ozan Baş karşıladı bu defa. Beylikdüzü iki sıfır önde. Ayberk. Fatih Bektaş'tan önce onun müdahalesi. Kaleci Oğuz Kağan. Ve bu arada karşılaşmayı bitiren son düdük geliyor. Maçın hakemi Mustafa Demir'den. Beylikdüzü kendi sahasında Küçükçekmece'yi iki sıfırla geçmeyi başarıyor ve puanını kırk altıya çıkarıyor. Grupta ikinci sıradaki yerini koruyor. Goller on birinci dakikada Mertcan ve altmış birinci dakikada penaltıdan Furkan'dan geldi. Beylikdüzü kendi sahasında Küçükçekmece'yi iki sıfırla geçiyor bugün. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Hayırlı Ramazanlar.